Ve merhaba arkadaşlar. <laughs> Ne diyeceğim? Ve merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza. Ne diyecektim? Yeni bir kanalımıza mı? Ve merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ve bugün sizle sushi yapacağız ve malzemeler almaya geldik. Büyük bir alışveriş merkezine geldik bunu almak için. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ve sizlerle bugün sushi yapacağız. Ve bunun için malzemeler almaya geldik. Ve şimdi sushi'nin ne olduğunu göstereceğim. Belki de bazıları bilmiyordur ne olduğunu. Soya sosu ve çubuk aldım. Sushi'ler kaşıkla falan yenilmiyor. O yüzden size çubukla yenildiğini, nasıl yenildiğini göstereceğim. Malzemeler burada, alıyoruz arkadaşlar. Ve bakın burada sushi yapıyorlar. Şimdi eve doğru gidiyoruz ve burada bir tane mermiş. Küçükken ben buna çok bindim. Ve merhaba arkadaşlar, alışverişleri yapıp geriden eve geldik. Şimdi size malzemeleri gösteriyorum. Pilav, somon balığı, salatalık, marul, nedir? Havuç. Samsung Galaxy. <laughs> Susam ve kuru soğan. Samsung Galaxy. <laughs> Ve pilav yapmak ve sushi yapmak için bu malzemeyi aldık. Şimdi pilav koyuyoruz.
Denemelerden sonra bunun adı neydi? Bunun gerektiğini fark ettik. Ve gördüğünüz gibi bir tanesi hazır. Bunları keseceğiz tabii ki de. Bunları yaptık, keseceğiz ve süsleyeceğiz şimdi. Şimdi süslüyoruz. Ortalık bayağı dağıldı. Sadece bunlar dağıldı değil. Dağıldı değil. Arkadaşlar bitirdik. Ortalık çok dağıldı. Toparlayacağız ve yiyeceğiz. Ve arkadaşlar yeme zamanı geldi. Bu çubukları kullanarak sushi'yi alıp soya sosuna bandırıp yiyip kullanıyoruz.
Tane.
Hadi bakalım yem yem yem. Gerçekten çok <laughs> güzel bandırdım. Ama çok olmuş. Ve bu videonun sonuna geldik. Bayağı bir komikti. Çok güzel bandırdım değil mi? Ve çok güzel aldım. İyice parçalandı. <coughs> Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve lütfen beğenin. Baba sen de biraz ye istersen.